Merhaba güzel insanlar. Hoş geldiniz. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine çok güzel, çok önemli bir konu olan toksik insanlarla nasıl baş ederizin sırrını açıklıyorum. Hazır mısınız? İlişkilerde, iş yerinde, okulda vesaire toksik insanlarla karşılaşabiliyoruz. İlişkilerimizin kalitesi yaşam kalitemizi belirliyor. Başkalarının bize nasıl davranacağını biz belirliyoruz. Bunun için e, sınırlarımızı çizmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu noktada kendimizi tanımamız çok çok önemli. Duygu ve düşüncelerimizin farkında olmalıyız. Çünkü düşünceler duygularımızı, duygular davranışlarımızı, davranışlar bizim karakterimizi, karakterimiz de kaderimizi şekillendiriyor. Peki ne yapabiliriz? Elbette kendi düşüncelerimizi, kendimizi değiştirebiliriz. Hayat amacımız nedir? Eğer mutlu bir hayat yaşamaksa o zaman ona göre plan ve kurgu oluşturmak gerekiyor. Bu yüzden toksik insanlarla baş etmede bazı adımları uygulayabiliriz. Bu adımlar nelerdir? Neler yapmak gerekiyor? Birinci adım, kendini tanı. Yani sınırlarım neler? Neler beni çok rahatsız ediyor? Nerelerde kendimi geliştirmeliyim? Nerelerde esnemeliyim? Ben kimim sorusu ile başlıyor. Çok kolay gibi gözükse de bu sorunun cevabı pek de öyle değil aslında. Bunun için uğraşıp ilk ilişki kuracağımız kişi kendimiziz. Kendimizle olan ilişkimiz. Bunu ise kendimize vakit ayırarak, okuyarak, yazarak, dinleyerek, yani bizi besleyen şeylerle, kişilerle ilgilenerek, onlarla vakit geçirerek yapmalıyız. Bizi besleyen her neyse ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü neyle beslenirsek ona dönüşürüz. Bunu unutmamalıyız. İkinci adım, kendine acıma, sızlanma ve bu duruma saplanma. Başına gelen negatif olaylarda, durumlarda ay benim başıma bunlar geldi, vah tüh deyip de kendine acımayı bırak. Eğer senin kendindeki öz imajın negatif olursa, yani aynaya baktığında sürekli kaybeden, dertler derya olmuş modunda görürsen, dolayısıyla toksik insanlar da gelip seni bulur. Kendine acıma, sızlanma, saplanma bu duruma. Yoluna devam et. Üçüncü adım, zihinsel geviş getirme. Zihinsel geviş getirme ne demek? Başkasının davranışlarını, düşüncelerini kurgulayıp kafanda varsayımlarla konuşma. O bana bunu mu demek istedi? Bence bunu demek istedi. Yüz ifadesi de şöyleydi. Sesindeki kinaye fark ediyor musun? Kesin bana karşı böyle düşünüyor diye sürekli kafanda bu düşünceleri döndürüp döndürüp kendi önüne koyuyorsun. Yani zihinsel geviş getiriyorsun. Bunu yapma. Dördüncü adım, negatif olandan uzak dur.
Eğer çevrende, ailende, akrabalarında, iş arkadaşlarında böyle kişiler varsa, sürekli seni negatif olarak zehirliyorlarsa onlara vereceğin cevap kibar bir dille seni sonra ararım, sonra görüşürüz gibi olmalı. Yani sürekli negatifle beslenme. Bu durumun içinde fazla kalma. Beşinci adım, seçici ol. Uzun süredir tanımadığın insanları mahrem alanına hop diye alma. Sonra pişman olup ay ben ona bunu anlattım, acaba bunu bana karşı kullanır mı? Ya şöyle yapar mı? Gibi düşüncelerden kurtul. Unutma ki hayatımız dairelerden oluşuyor. Merkez biziz. Sonra ailemiz, daha sonrasında en yakınımızda vakit geçirdiğimiz kişiler vesaire şeklinde bu daire ilerliyor. O yüzden dairelerin kimleri aldığını çok dikkatli belirle. Altıncı adım, hayır deme sanatını öğren. Hayır demenin, istemiyorum demenin de bir adabı var. Ee, bağırıp çağırıp söylenmek yerine sakince, yüzünde bir gülümsemeyle de kibarca söyleyebilirsin. Unutmayın, bazen evet dediklerimizden dolayı en büyük hayırı kendimize söylüyoruz. Hayır demek özgürlüktür. Toksik insanlarla baş etmenin en önemli panzehri hayır diyebilmektir. Peki sizin toksik insanlarla baş ettiğiniz panzehirleriniz neler? Yorumlarda paylaşın lütfen. Burada olduğunuz, beni takip ettiğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu faydalı bulduysanız izleyin, izlettirin, sevdiklerinizle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, takipte kalın, sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.